Herkese selamlar. ParaMentor YouTube kanalına hoş geldiniz. Analizlere kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü şirketimiz bilanço sonrasında tavan yapan Yeo Teknoloji. Yeo Teknoloji'yi bilenler vardır aranızda. Geçmişin yıldızlarındandı. Çok hızlı yükselişler yapmıştı eskiden. Ama son 2 yıldır yani neredeyse düşüş trendinde. Şimdi asıl sorumuz şu. Yani bilanço iyi geldi. Bugün tavan yaptı. Bu düşüş trendi biter mi? Önümüzdeki süreçte Yeo Teknoloji'yi neler bekliyor? Bunlarla ilgili analize başlayacağım. Analize başlamadan önce ama şunu söylemek istiyorum. Kanala abone olup yorum yazıp beğeni atarsanız videoya daha çok kişinin önüne çıkmasına ve videonun faydalı olmasına katkı sağlayabilirsiniz. Ayrıca şunu da belirtmek istiyorum. Katıl tarafına abone olmak isteyenler varsa o tarafa da abone olabilirsiniz. Oraya özel videolar da yapıyorum. Hatta onlarla ilgili şimdi birkaç bir şey göstermek istiyorum. Ardından da hemen analize başlayacağız. Yani burada mesela ne yapıyorum? Her ay böyle benim önümüzdeki süreçte ön plana çıkmasını beklediğim hisseleri anlatıyorum burada. Tabii onun haricinde de mesela bilanço döneminde olduğumuz için bilançolarla ilgili de birçok abonelere özel video paylaşmıştım katıla özel. Yani bunu da göstermek istedim. Katıla abone olmak isteyenler varsa aranızda olabilirsiniz. Şimdi Yeo Teknoloji'nin analizine başlayalım. Evet, ilk olarak Yeo Teknoloji'nin faaliyet raporuna bir göz atalım. Son gelişmeler nelermiş diye. İlk olarak dikkatimi çeken personel sayısı oldu burada. Mesela 2022'de 245 kişi çalışıyormuş. 2023'te 318 kişiye çıkmış. Ardından 2024'te 342 kişi olmuş. Bu yılın 3. çeyreğine kadar da 398 kişilik bir çalışan sayısı var Yeo Teknoloji'nin. Yani bu ne demek oluyor? Şirket büyümesini sürdürüyor diyebiliriz bu taraftan baktığımızda. Diğer taraftan şirketin faaliyet alanına kısaca bakarsak 4 bölümde olduğunu görebilirsiniz burada. İlk bölüm sistem entegrasyonu, yani güneş enerjisi, rüzgar enerjisi santral kurulumu yapılıyor. İkinci taraf enerji depolama sistemleri. Bununla ilgili biraz sonra RIP bataryaya değineceğim zaten. Üçüncüsü de yenilenebilir enerji yatırımları. Yani burada da Avrupa'da ve Türkiye'de, hatta Afrika'da da birçok yerde şu an yatırımları mevcut Yeo Teknoloji'nin. Dördüncü tarafta teknoloji yatırımları olarak geçiyor. Bu taraftan daha şu an kayda değer bir durum yok ama ileride tabii buralardan da hikayeler çıkabilir. Ayrıca Yeo Teknoloji'nin iş tutarlarına bakarsak burada. Bu arada görüntü bozuk ama faaliyet raporundan dolayı bozuk burada. Onu söylemiş olayım. Ekran kaydıyla alakalı bir durum değil. Neyse, kısaca bakarsak toplam 606 milyon dolarlık iş almış. Bunların 293 milyon doları faturalandırılmış. Kalan tutar şu anda 313 milyon dolar. Yeo Teknoloji'nin elinde yani önümüzdeki dönemde faturalandırılacak tutar 313 milyon dolar. Ha, bu rakam bize ne ifade ediyor? Şöyle bakabiliriz. 2025'in ilk 9 ayında 250 milyon dolarlık bir satış geliri elde etti şirket. Yani kalan tutarda ciddi bir rakam var diyebiliriz. Enerji depolama tarafına bakarsak RIP Battery var Yeo Teknoloji'nin iştiraki olarak. Burada Great Power'la Çinli bir batarya teknoloji şirketi diyeyim ve 65 GW'lık kapasitesi varmış. Yeo Teknoloji'de 5 GW'lık kapasiteyle hani bir ortaklık kurdular Great Power'la. Bu aslında yani Çinli bir firmayla ortaklık kurulması o tarafta hani rekabet değil de işbirliği yapıldığına dair bir gösterge olabilir önümüzdeki süreç için. Neyse, bu fabrikada da üretim hattının deneme çalışmaları başlamış. Tam kapasiteyle 2025'in sonunda üretime başlaması bekleniyormuş. Şimdi bununla ilgili şunu göstermek istiyorum hızlıca.
Mesela burada 2024 yılında Yeo Teknoloji'yi ben bir incelemiştim. Orada rapora baktığımızda ne vardı? 2024'ün ikinci yarısında faaliyete geçmesi bekleniyordu ve 3 GW'lık kapasite var deniliyordu. Yani ne olmuş? Yatırım gecikmiş, yani bir seneden fazla neredeyse gecikme olmuş. Tabii bunda faiz ortamının etkileri olabilir. Birçok faktör olabilir. Ama ne bekleniyor? Şu anda 2025'in son çeyreğinde artık faaliyete geçmesi bekleniyor. Bunu yakından takip etmek lazım. Neden? Çünkü batarya depolama teknolojileri yani diyeyim önemli bir faktör Yeo Teknoloji'nin geleceği için. Buradan devam ettiğimizde depolama teknolojileri için HIT 30 projesine de başvuru yapılmış. Burada da yıllık 10 GW'lık batarya hücresi üretimi yatırımı için başvuru yapılmış. Şu an devam ediyor. Buraya daha onay gelmemiş yani öyle söyleyeyim. Bu arada şunu da belirteyim. Bu 5 GW'lık enerji depolama sistemleri için yani batarya sistemleri için önümüzdeki süreçte nasıl bir ciro elde edebilir Yeo Teknoloji? Ben bununla ilgili bir araştırma yaptım. Onu Excel tablosuna aktardım. Zaten biraz sonra geleceğe yönelik hesaplama yaparken Excel tablosuna bakacağız. Ama ondan önce buradan şunu da söylemek istiyorum. Hani bilanço tarafına çarpanlara bakıp oraya geçeceğiz. Bunu da belirtmiş olayım. Son olarak Yeo Teknoloji'nin Defi Globe var iştiraki. Onunla ilgili yani Avrupa'da yaptığı yatırımlar var. Enerji yatırımları, yenilenebilir enerji yatırımları. Bunlarla ilgili burada tablo verilmiş mesela. Burada baktığımızda ne diyor? Romanya ve İtalya'da toplam 894 megawatt kapasiteli GES yatırımı yönetilmektedir. Yani daha şu an tabii tamamlananlar var, yatırım halinde olanlar var. Yani şu kısaca şöyle anlatayım buraya da. Yeo Teknoloji'nin yaptığı yenilenebilir enerji yatırımları ileride kar marjlarını arttırabilir. Örneğin Galata Wind'e falan gidip bakarsanız %70 gibi bir FAVÖK marjıyla falan çalıştığını görebilirsiniz. Hani Yeo Teknoloji'nin mesela batarya depolama tarafında diyelim %20 gibi bir kar marjıyla çalışıyor. İşte örneğin EPC tarafında yani mühendislik tarafında %15 gibi bir kar marjıyla çalışıyor. Ama bütün bu yatırımlar tamamlandığında diyelim Türkiye'de de var, Avrupa'da da var, Afrika'da da yapıyorlar bu arada. Çok şu an detayına girmiyorum. Hani bunların hepsi de tamamlandığında önümüzdeki süreçlerde kar marjlarında bir artış görülebilir. Bunu da unutmamak lazım. Evet, geleceğe yönelik hesaplamalar yapmadan hızlıca bir bilanço tarafına da göz atalım Yeo Teknoloji'nin. Zaten burada görebiliyorsunuz. Dün akşam gelen bilançodan sonra tavan oldu. Neden? Çünkü şu en alt tarafa inersek hızlıca satışların, FAVÖK'ün ve net karın çok ciddi oranda yüksek olduğunu görebiliyoruz değil mi? Piyasada ne yaptı bunu? Pozitif fiyatladı. Ha, bu neden bu kadar yüksek gelmiş olabilir? Şuradan hemen yeni iş ilişkilerine geçeyim. Mesela bu yıl %108'lik geçen yılın satışlarına göre iş ilişkisi imzaladı Yeo Teknoloji. Geçmişten gelen tabii işler de var. Bunların faturalandırılması bu çeyreğe yansımış da olabilir. Yani o yüzden de öyle gelmiş olabilir. Ama asıl önemli olan nokta ne burada? Kar marjlarındaki toparlanma. Mesela brüt kar marjı işte %12'lerden %24'lere geldi. FAVÖK marjı %4'tü, %19'lara yükseldi bir anda. Hani en kötü çeyrek geride kalmış olabilir. Buna dikkat etmek lazım. Çarpanlar tarafına bakarsak geçmiş çarpanlarını belki bilenler vardır. Genel olarak hani Yeo Teknoloji ve enerji teknolojileri şirketlerinin çok yüksek çarpanlarla fiyatlanıyorlardı. Ama şu an baktığımızda ideal seviyelere gelmiş diyebiliriz. Geleceğe yönelik beklentilere de geçmeden en son bir piyasa çarpanlarına da bakalım hızlıca buradan. Şöyle gelmek istiyorum geriye doğru. Mesela çok eski zamanlara giderseniz şuralarda en alt tarafa bakalım. Firma değeri FAVÖK 60'ları görmüş. 30'lara çıkmış. Ama şu an nerelerde? 8'lerde.
Hani son dönemine bakalım mesela, şöyle biraz küçültüp. Ne görüyoruz? 10'lara çıkmış, işte 8'e inmiş. 8-10 aralığında aslında fiyatlamış son bir yıldır diyeyim yani. Unutmadan şunu da göstermek isterim. Yeo Teknoloji'nin borçluluğu da tabii yani %63'lük bir borç artışı var net borç tarafında. Bu hani dikkat çekebilir yani niye? Çünkü borç yönetilebilecek mi yönetilemeyecek mi diye. Ama net borç bölü FAVÖK tarafına bakarsak şu an 2,39'larda olduğunu görüyoruz. İdeal bir seviye diyebiliriz. Hani buradan rasyolarına da bakarsak mesela cari oran ve likidite oranına bakarsak hani dönem varlıklarıyla kısa vadeli borçlarını ödeme gücü iyi mi diye burada da bunların birin üzerinde olduğunu görüyoruz. Yani bu taraf da normal diyebiliriz. Şirket yatırım döneminde olduğu için hani borçluluğunun artması da doğal olabilir. Neyse şimdi hesap tablosuna bir geçelim. Evet, ben burada Yeo Teknoloji'nin güncel rakamlarını sol tarafa yazdım. Şu an 18,9 milyar TL civarında bir firma değeri var şirketin. Geçtiğimiz çeyreklerde elde ettiği FAVÖK rakamlarını burada görebilirsiniz. Hani son çeyrekte de dedim 1 milyar TL FAVÖK gelse tarzında bir hesaplama yaptım. %20'lik FAVÖK marjı aldım hani burada. Baktığımızda da işte şu an güncel firma değeri FAVÖK çarpanı 8,35'lerde. Hani yıl sonuna ne olabilir? 7'lere doğru gerileyebilir. Tabii yıl sonu normalde bu tarz şirketlerde faturalandırılmanın olduğu bir çeyrektir. Yani son çeyrek daha yüksek bir ciro ve kar beklenebilir. Ama ben muhafazakar olma açısından bu şekilde yaptım. Bir hesap yani nasıl anlatayım? Bir de hedef fiyat tarzında bir hesaplama yapmadım burada. Neden? Bir çarpanlar hani çok değişkenlik gösteriyor. Onu siz artık kendiniz bakabilirsiniz. Mesela 10 firma değeri FAVÖK'le çarparsa ne olur gibisine hesaplama yapılabilir. Ama asıl önemli olay ne? Ben ilerisi için baktım Yeo Teknoloji'ye. Buradaki olay da REEP batarya tarafında. Hani burada ChatGPT ile diyeyim yani bir hesaplama yaptım. Kontrolmatik'in Omega'nın imzaladığı sözleşmelere de dayanarak hani depolama sektöründe nasıl bir ciro elde edilebilir diye. Tabii çok tahmini rakamlar bunlar hani. Ama yine de baktığımızda mesela hani şurada megawatt başına diyeyim 188 bin dolarla 228 bin dolar arasında değişiyor. Yani burada da 5 gigawattlık bir kapasiteden bahsediyoruz değil mi? Yeo Teknoloji özelinde. Hani burada düşük, orta, yüksek senaryoya göre oluşabilecek hasılat rakamları şunlar. Yani mesela 950 milyon dolar bir ciro elde edebilir önümüzdeki süreçte REEP batarya üzerinden. Düşük senaryoda tabii bu. Ama lityum iyon batarya fiyatları düşer hani mesela. Bu tabii gerileyebilir. Bunları da tabii takip etmek gerekiyor detaylı olarak. Şu sol tarafta da hani firma değerini dolar bazında baktığımda ben 452 milyon dolar. İşte 1 milyar TL dedim. Toplamda 2027'de satış elde etsen. REEP bataryanın 2026 ile 2027 aldım. Neden? Çünkü tam kapasite çalışamayabilir belki 2026'da. 2027'de ama faiz daha düşük olacak. Hem dünyada hem ülkemizde. Fed de faiz indirimlerine devam ediyor sonuçta. Hani o zaman marjlar da yükselebilir. İşte tahmini dedim 200 milyon dolarlık bir FAVÖK elde edebilir 2027'de belki. Bu durumda firma değeri FAVÖK çarpanı ne çıkıyor? Tahmini olarak 2,26. Yani çok düşük bir seviyelere geliyor.
Bu da böyle not olarak kalsın. Önümüzdeki süreçte tekrar tekrar inceleriz şirketi olmadı. Şimdi son olarak bir de hisse grafiğini göstermek istiyorum. Evet, Yeo Teknoloji'nin halka arzından bu yana haftalık grafiği bu. Mesela 2021'lerde 1,5 liralardan işte 2024'te 75 liralara kadar gelmiş. Çok hızlı bir yükseliş yapmış değil mi? Burada ilk dikkat çekmek istediğim şu. İki tane zirve var. İki zirvede de çarpanları yazdım buraya. Hangi seviyelerdeymiş o dönem diye. Mesela 2022 Aralık ayında piyasa değeri defter değeri 30'larda, firma değeri FAVÖK çarpanı 55'lerdeymiş. Yani ne demek? Çok yüksek rakamlar. Neyse sonra tekrar tabii yükseliş yapmış. İşte firma değeri FAVÖK çarpanı 62'lere çıkmış. Piyasa değeri defter değeri 44'lere yükselmiş. Yani şu an baktığımızda ne olmuş? 2023 yılının Temmuz ayı fiyatlarında işlem görüyor. Yani 2 yıl önceki fiyatlarda işlem görüyor. Neden? Çünkü buralarda çok şişmiş fiyatı. Güncel çarpanlarına bakarsak firma değeri FAVÖK çarpanı 8'lerde, piyasa değeri defter değeri çarpanı da şu an 4'lerde. Hani buradan uzun vadeli bir perspektifte düşünürsek hani RIP Battery'nin işte 5 GW'lık kapasiteye ulaşması ve bunun faaliyete geçmesi yılın son çeyreğinde 2026-27 yıllarında pozitif etki edebilir. Diğer taraftan Defik Global'in hani yenilenebilir enerji yatırımları Avrupa'da işte Romanya ve İtalya'da bilhassa bu da kar marjlarını yükseltebilir. Oralardan da karlar artabilir. Hani böyle bir hikaye yazabiliriz Yeo Teknoloji özelinde. Tabi bunları sıkı sıkıya şirketin özelinde takip etmek lazım. Hani sonuçta hepsi şu an bir tahmin. Yani sonuçta önümüzdeki süreçte ne olacağını bugünden tam olarak bilemeyiz. Sonuçta yüksek getiri için mesela nasıl anlatayım, 38 liradan aldınız 76 liraya hızlı bir şekilde de gidebilir. Bir anda %100 kar da olabilir burada. Ama ne var? Riskler de var sonuçta. Evet, sonuç olarak Yeo Teknoloji gelen bilançosuyla hızlı bir yükseliş yaptı. Yani tavan oldu işte bilançodan sonra. Tabii asıl olayımız nerede ama yarın öbür günü konuşmadık bugün. Neyi konuştuk? Önümüzdeki 2 yılı, 3 yılı mesela bu süreçte neler olabilir diye bunlara baktık videoda. Genel hatlarıyla da ben yine hani araştırmamı aktarmaya çalıştım. Beni buraya kadar da dinleyen, videoya da yorum atan, beğeni atan herkese de çok teşekkür ederim. Daha sonraki videolarda da analizlere devam ederiz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.